Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Roblox videosuyla daha beraberiz. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Şiddet bölgesi, yani Türkçe şiddet bölgesi olan bir tane Roblox oyunu oynuyoruz.
Make them remember, Jason. Make them suffer.
Katil oldum. Bir oynayalım bakalım hocam. Biz ben bir özelliği basayım bakalım. Burada aha tamam, çektim direkt. Hocam ya bak, yapmayın böyle şeyler. Kokusu siner direkt. Kokusu siner hocam. Hocam geçiririm kafayı. Çıtır çıtır. Aa, ne oluyor? <laughs> Şey takıldım yere bak. Bu kadar hocam. Beni kör etmen çok çok zor yani, yapamazsın hocam. Bir de palet malet denedi ya orada. Biraz sıkıntıya girecektim ama. Sıkıntı yok hocam. Mesela bu ne diyor ya? Kurtar. Mı? D derken bu da Allah'ına kavuşuyor hocam. Tertemiz. İlk ne yapayım? Aa, yanlış.
Stop, Jason. They deserve to die. Make them suffer like
Güzel. Onu çıkıp bunu tutmam daha fenasal oldu bu arada. Şunu kıralım hocam. Temizinden kıralım yani. Şöyle oyunun sesini de kısayım bu arada çok. Neyse burada değiller. Şu alttakini bir patlatsam mı hocam ya? Fenasal bu bak. Tertemiz. Hocam şurada da bir palet denenmiş. Şu palet güçlü. Değil ama olsun. Biz kıralım. <clears throat> O üsttekini almaya gelecekler mi bilmiyorum ama. Yani denemezler herhalde. Ha kanka sen. Ha okey. Önüme çıktı, orada palet yok zaten. Ya bu niye böyle fener deniyor onu anlamadım. Öyle fenerle değil, paleti de bir fener yapmam. Sen çok çok yanlış kullanıyorsun. Bir de bunu niye kaldırmamışlar? Büyük bir hata mesela bu. Kaldırılması lazım böyle. Oha, bu hijyen hala geride mi? Bak burada. Ben nereye gittim lan az önce bu arada?
Abi bilseydim ben böyle bir hamle yapmazdım ki zaten. Ne saçma iş lan bu. Kaçmıştır o. Şimdi beni fakelediğini sandı, gelip kurtaracağını sanıyor. Kurtaramayacak. Kurtardım.
Don't let them escape.
Yakalarım papucundan. Nan. Burada lan kamera açısı bozuldu. Kamera. Kamera. Bak gözüme sokmaya çalışma. Onun bir süresi var, onu tamamlayınca kör ediyorsun. Bir de tam Hulk'un önüne ölmüş ya. <laughs> Ölüyor. Bismillah. Hocam o jeni tekmeledim de zevkine bir tur daha mı tekmeledim? Onu kim aldı bu arada? Yani öyle bir şey yok. <laughs> Gebertmeye geliyorum hepiniz beyler. Allah'a emanet ol ki kendine dikkat et. Ne kalem ne yazmış. Yani blok 3 söyleyesim geldi. Monarki prens derken hocam kimse yok. Nasıl oluyor? Yani alttakini falan mı dinliyor yoksa? Kesin burada bak. Kulağını da doyarım, gözünü de keserim, saçını da yolarım. Hocam şeyse gireceğim burada bak. Abi nasıl? Al kanka öyle bir mallık işte. Ah. Şunu hızlayıp koşacağım oraya doğru. Bunu patlatacağım. Mecburum. Yoksa sıçacaklar ağzıma. Burada chatte bir şeyler yazıyorlar. Neyse. Yardım için teşekkürler dostlar. Nasıl bir çevirmen ya? Roblox çevirmenini açmayacaktım ben. Aman.
Don't stop, Jason.
Al geçiririm.
They deserve to die. Make them suffer like we did.
Ama çok mal ha. Yalnız yakında şey de yok. Şuna koşacağım mecburen. Neyse oğlum, iyiyiz iyiyiz iyi kurtardık. Bir daha tepeye çıkmam lazım. Hocam beni zor durumda bırakmaz. Aa işte. Ben sıçarım şimdi bu. Hayırdır kardeşim. Ya şimdi ne denir? İş yapmasın diye. Güzel. Cem sana haritanın sonuna asayım da gör bakalım. Gününü tersten gör bakayım da yaşa bakayım da göreyim. İşim benim canım kardeşim, gel bakalım. Otur bakalım sen buraya. Hadi Allah'a emanet. Hiç köşe asma yeri galiba son şeymiş. Evet. Kesin oradan kaçacak bu arada, eminim. Nasıl yapıştım adamın koluna? Çalar kapını bir tanesi. E bir zahmet anlarsın. Yanar kapıları. GG's hocam. Bayağı atılıyor ama ya şeyde. Hocam. Çok iyi gelmez. Beyler kayıt bukta kalmış. Katil maçını gördüğünüz burada maç yeni başladı. Çok aksiyonlu bir yer olmadı. Neyse işte anladınız. Oğlum ya az önce biriyle dijen yapıyordum. Bukta kaldık. Katil fenasal geldi. Galiba gelmeye devam et. Yani gelmesin. Oğlum bu ötüp duruyor. Yok mu burada hiç şey ya? Jeneratör yok mu burada? Aa şu jene koşmayacağım. Şu içeride jen vardı diye biliyorum. Aynen. Deneriz abi. Ölümüne. Yapacak bir şey yok. Abi kayıt bozulmuş ya az önce. Neyse katil maçını gördünüz ya, yeterli.
Çalar kapımı kalbini ama çok ismini filan. Bak öyle. Bak adam 2 dakika oyalıyor. Ben burada gen yapıyorum. Fena da takım değiliz. Yani yapıyoruz bir şey. 3-5 bir şey yapıyoruz. Evet, adam bayıldı böyle. Bayağı iyi. Sabote etti. Aslında ben kaza tutsam da çok bir şey olmaz yani, söyleyeyim ben. Bir risk alsam mı adam için? Şu şeyini yapıp geliyorum. Bir dakika, bir dakika, bekle. Çalar kapımı kalbini ama çok. Umarım bana koşmuyordur dediğim pozisyon peki. Oğlum hiç böyle güzel perk eklememişler oyuna yani. Çoğu klasik perkler. Dead by Daylight'tan çalmamışlar kesin. Neyse. Kral seni kurtarmışlar. Allah'a emanet, ben şurada bir tane daha şey yapacağım. Oğlum. Abo konteynerin içinde çatır çutur. Neyse ben devam edeyim. Çok da umurumda değil yani ölmem. Ya şu katilin yediği fake'ler şaka mı? Abi adam hile. <laughs> Yani olabilme şansı var. Oha kanka ping'e bak ya. Abi ping'e bak. Ya. Abi adamı 2 saattir ıskalıyorum. Beni nasıl tek seferde vurdun ya? Abi beni kurtarmayacaklar kesinlikle. Neyse beni kurtarana gelene kadar ben durdurayım en iyisi. Yoksa bu oyun bayağı uzun sürer. Evet. Hemen bir şey kontrol ettim geldim. Hocam bu bize gelmedi. Plan yapıyoruz. Nerede acaba? Görüldük. Görüldü hatta. <laughs> Ne deniyoruz? Ama dönerim ben oraya. Oh <laughs> bakın ya, fake verir sandım. Kaç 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 kaç. Ya yapacak bir şey yok. Bir tane Lemar var. O da hile gibi oynuyor zaten. Ben olayı çözemedim. Beni kurtarmayacaklar. Ben kurtarılana kadar bekliyorum. Wiggle wiggle. Potion. Naxi wiggle. You know. Henüz kurtarılmıyor ama katilin önünde bekliyor öyle. Wiggle wiggle. Potion.
Bing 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 bing. Abi hadi kurtarmaya gelin artık, sıktı ya. Kesin kaçacak kendi. Lan bizi al, beni al. Neyse beni kurtarana kadar ben durdururum. Bu katil şerefsizin ne zaman şimdi dolanmayı bırakacak? Kampla bari gel de ben kurtarayım şunu. Beyler kaçıyorsanız deneyeyim mi? 4 şans belki Allah'ın hakkı 3'tür deyip 3 tane deneyip 3'ünü de kaçırırsam ona da söylerim. Neyse. Bizim daha zamanımız var canım, ben beklerim. Ben sabaha kadar beklerim. Sabaha kadar. Beni kurtarın. Help me. İki dilde yazıyorum bilerek hangisi çevirirsin. Jordan yazmış zaten belli. Vatan haini putperestler. Evet az önce büyük bir satışa maruz kaldım. İyi bir puan muan aldık. 3-5 bir şeydir. Geç abi bunları. Neyse arkadaşlar, bir dahaki video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu şekilde videolara daha geç ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi bay bay. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Nefesim yetmedi ama.